Sayın TEONA Durmaz bizlerle birlikte.
Meditasyon, ezoterika ve ritüeller, E F T, mudra çalışmalarla uğraşıyorum. İnsanları daha çok mutlu ve daha bilinçli, özellikle kadınlar, onlara ulaşmaya çalışıyorum. Çünkü çok başarılı kadınlar var ama maalesef evde bunu başarmaya izin verilmiyor. Daha çok biz yardımcı oluyoruz. Kendi isteklerini, arzularını ortaya çıkması için meditasyon çok güzel yöntemdir.
Bu sayede değil mi?
İnsanın düşüncelerini okuyabiliyorsunuz. Ben onu hissedebiliyorum ama onu tabii ki bozmuyorum.
Önemli bir konu.
Ezoterika, kırmızı, siyah ve beyaz dediğimiz şey var. Bunu ben yurt dışına eğitim aldım. Yoganın etkileri ağrılarımız diner. Daha bir kolay seyahat edebiliyoruz meditasyonda. Mesela ben şeker hastasıyım. Yogayla ben düzeltiyorum ve ben şu anda insülin kullanmıyorum. Çünkü inanıyorum.
Baktığımızda.
Meditasyonla milyoner olabilirsiniz. Meditasyonla mucize şeyleri yapabilirsiniz ama doğru yapıyorsak. O meditasyonun e, oturma şekli var, nefes alma verme şekli var. Ya bazen uzanabiliyoruz, bazen oturuyoruz ve dünya umurunuzda olmuyor inan ki. Mutlu, mutluluktan uçuyorsunuz, mutlusunuz yani. Mesela çocuk sahibi olmak isteyen insanlar çocuk sahibi olamıyorlar ya. Şimdi doğru istemiyor. Benim sağlıklı bir bebeğim var diyecek bunu her gün. Bu sefer beyin bunu inanmaya başlayacak ve siz çocuk sahibi olabiliyorsunuz. Çalışmadan paylaşmıyorum insanlara. Kendim üstüme deniyorum.
Hı hı.
Ondan sonra insanlarla paylaşıyorum. Hani bir zarar görmesin. Her insanın mutlu olmasını istiyorum. Güzel enerji verebiliyorum. Beraber hayal ediyoruz. Biz, evren bize her şeyi veriyor. Ve hepsini çok seviyorum.
Anlayabiliyorum.
Gruptakilerim hepsini çok seviyorum. Buradan onları öpüyorum. Saat beşte kalkmamalıyız. Çünkü alfa delta'ya geçmeye yapıyor ve o anda bizim her yerimiz açık oluyor. Ve bu sınavı geçebileceğine inanması gerekiyor. Stres yapmamamız gerekiyor. Önemli olan o. Ben bunu yap- yaparım. Yaptım da diyecek ve her şey yoluna girecek.
Merhaba sayın seyirciler, Türkiye'nin ve gençlerin kanalı Üniversite T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bir mesleki gündem programı ile birlikte karşınızdayız tekrardan. Ee, şimdi yanımızda TEONA Durmaz, Sayın TEONA Durmaz bizlerle birlikte meditasyon ve ezoteraki koçu kendisi. Merhabalar, hoş geldiniz stüdyolarımıza.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok teşekkürler. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz TEONA Hanım? Ne güzel bir isim.
Evet, değişik bir isim. Annem e, mitolojide bir tanrıçanın ismiymiş.
Anlamı nedir?
Annem de o zaman Annemin de biraz bu işlerde merakı olduğu için ondan geldi kitap okurken.
Aslında eller veriliyor, önceden kaderimiz belirleniyor dedikleri bu olsa gerek değil mi?
Zaten evet.
Annemizin eğilimleri aslında bizim de eğilimlerimiz olmuş.
Aynen öyle, evet.
Çünkü adlandırma, isimlendirme çok önemli bir işlem. Ee, bir bebeğiniz olduğunda çok özel ve güzel bir isim seçmiş.
Evet. İsim koyarken zaten dikkat etmemiz gerekiyor. Bütün hayatını etkiliyor çünkü.
Evet. Ee, evet, sizi tanıyalım biraz.
Ee, Türkiye'de evliyim, yabancıyım aslında. İki tane de kızım var. Meditasyon, ezoterika ve ritüeller, E F T, mudra çalışmalarla uğraşıyorum. Bayağıdır bir güzel kitleye ulaştım. Güzel çalışmalar yapıyorum. İnsanları daha çok mutlu ve daha bilinçli, özellikle kadınlar,
Hı hı.
onlara ulaşmaya çalışıyorum. Bilinçlendirme gibi diyelim.
Evet. Ee, aslında birçok kadının törpülenmiş duyguları var içerisinde değil mi? Herkese açamadığı, gösteremediği, anlatamadığı.
Evet.
Biraz da onlarla mı ilgileniyoruz?
Daha çok onlarla, çünkü çok başarılı kadınlar var ama maalesef evde e, bunu başarmaya izin verilmiyor. Daha çok biz yardımcı oluyoruz kadınlara. Kendi özgüvenle, kendi isteklerini, arzularını ortaya çıkması için meditasyon çok güzel yöntemdir.
Kesinlikle. Ne gibi eğitimler aldınız bu yolculukta?
Ben yurt dışından eğitimler aldım, ritüeller öğrendim.
Başlangıçta?
Ee, Simoron dediğimiz bir melek ritüelleri var. Tamamen insanlara zararsız olan, kolay şekilde para çağırma, aşkı, evliliği düzeltme.
Nasıl kolay bir şekilde çağırıyoruz bunları? Bu nasıl bir enerji ve enerji yönetimi?
Ee, aslında o kadar basit şeylerden çalı, yapabiliyoruz. El hareketiyle, e, sabunla, elma, bildiğiniz elma, portakal, bunlarla para çağırabiliyoruz. Kime yirmi dört saat, kime bir ay, kime de aynı gün gelebiliyor ve güzel yerlere ulaşıyoruz.
Bu kadar kısa süreçlerde mi geliyor peki?
Kısa süreç ritüeller veriyorum ben daha çok. Hani da hemen olsun.
Peki enerji akışını göremiyoruz.
İnsanlar rahatlasın.
Nasıl bir sistemdir bu sistem?
Enerji akışı, bütün çakralarınız açık olması lazım öncelikle ve e, diyafram nefesini yaptığımız zaman bu belli bir çalışmalar var. Başlıyoruz. Hani hemen yarın sabah bir şey hissetmezsiniz ama yavaş yavaş otuz gün içinde enerji hissedebiliyorsunuz, seyahat edebiliyorsunuz, kosmosa gidebiliyorsunuz, bir insanın vücuduna girebiliyorsunuz. Çeşit çeşit deneyimler olan müthiş bir şey.
Bu çok güzel bir şey. Daha fazla anlıyorsunuz bu sayede değil mi?
İnsanın düşüncelerini okuyabiliyorsunuz.
Çok başka bir boyut.
Çok başka bir boyut ve muhteşem.
Nasıl, nasıl enerjimizi bu kadar yükseltebiliriz ve düşünceleri okuyabiliriz ve başka bir vücuda girebiliriz?
Belli bir çalışma yapıyoruz. Belli bir çalışmada insana girebiliyoruz. Onun doğum tarihi, doğum saatini, doğum şehrini bildiğimizde O insanın düşüncelere giriyoruz. Benim mesela şöyle bir enerjim var. Karşındaki insan e, başka şey konuşuyor ama kalbi başka bir şey konuşuyor. Ben onu hissedebiliyorum ama onu tabii ki bozmuyorum. Hani şey olmasın diye.
Yani yalan söylediğini hissedebiliyoruz.
Evet, onu hissedebiliyorum. Ve o hem iyi hem kötü.
Çok güzel.
Hani istemem komşumun duyguları bilmek. Yani başka insanlara karşı bilmesi.
Değil mi? Bu kötü bir yanı var bunun. Gerçekleri bilmek, çabuk anlamak zor bir şey, zor bir durum.
Evet. Tabii ki çünkü az başka bir şey söylüyor. Beyin ve kalp başka bir şey söylüyor ve çok kötü.
Kesinlikle.
Kaçıyorum o yüzden ben bazen.
<chuckles> Sizi meditasyona, eee, meditasyon yapmaya iten şey neydi? Bir olay mı oldu, bir sorun mu oldu?
Meditasyona iten, ben oğlumu kaybettim. Ee, oğlumu kaybettikten sonra yani evet seneler geçti. Tabii ki çok zor bir şey. Bazı şeyleri hissetmeye başladım. Sonra da bu tür evet farklı şeyler oldu.
Gönül gözünüz açıldı biraz, öyle mi diyebiliriz?
Rüyalarım farklı oldu. Mesela şimdi ben sizin adınız belli bir çalışma yaparım bu gece mesela. Hani basit anlat. Özür dilerim, yabancıyım, bazen kelimelere takılabilirim. Özür diliyorum.
Severek dinliyoruz, gayet kulağa hoş geliyor.
Ha, e, mesela Yeşim Hanım bu, bu günlerde bu konuda ne yaşayacak? Ben onu seyahat edip on bir dakikada görebiliyorum.
Çok güzel.
Evet.
Deneyebilir miyiz?
Tabii ki de.
<chuckles> Çok güzel.
Elbette.
Eee, ezoterika nedir?
Evet.
Çok önemli bir konu.
Ezoterika kırmızı, siyah ve beyaz dediğimiz şey var. Bunu ben yurt dışına eğitim aldım. Yurt dışına, özellikle Rusya çok güzel eğitim veriyor bu, bunlarla ilgili. Siyah dediğimiz biraz daha karanlık ve tercih etmediğim şey.
Hımm.
Beyaz dediğimizde Simaron Melek'le çalışıyoruz. Kolay ve basit ritüellere daha bir şey yapıcı, yıkıcı değil de daha çok yapıcı şeylere insanlara veriyorum. Mesela ev istiyor, kira ödeyemiyor. Bir çalışma yapıyoruz. Diyor ki biri bana bağış yaptı diyor. Teona bu muhteşem diyor mesela. Bütün mesajları saklıyorum. Çünkü bu benim için çok büyük bir başarı ve kendime gurur duyuyorum tabii ki de.
<chuckles> Çok güzel. Peki rüyalar bize ne anlatır? Ondan da biraz bahsedelim.
Şimdi rüyalar şöyle anlatır. Bütün gün yaşadığımız o olumsuz şeyleri de anlatabilir. Geleceği de bize söyleyebilir. Bizi uyarabilir de. Mesela ben oğlumu kaybedeceğimi ben biliyordum. Dördüncü ayda hamileyken oğlum bir melek olduğunu ben biliyordum. Ama bunu bile bile doğuma kadar sordurdum.
Rüyanızda mı görmüştünüz?
Tabii ki. Yani ben gideceğimi söylemişti.
Çok etkileyici. Çok etkileyici.
Evet.
Gönül gözünüzün açık olması gerçekten çok da kolay bir durum değil. Bununla başa çıkmayı öğrenmemiz gerekiyor, değil mi?
Değil. İnsanların gözünün içine e, bakmaya, bakmamaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten insanlar artık e, Nefretle dolu ve birbirine devamlı kötülük diliyorlar ama bunu bilmiyorlar. Başkasından ne dilerseniz başınıza geleceğini bunu bilmiyorlar ya da bilmek istemiyorlar.
Aslında evren, karma, döngü dediğimiz olaylar söz konusu.
Evrene ne gönderiyorsak, mesela birini kötülüyoruz. O evren zannediyor ki kendimize istiyoruz onu.
Hı hı.
O kötülüğü bize veriyor. O yüzden devamlı ağzımızdan ve kalbimizden güzel şeyler dökülmesi gerekiyor.
Süper. Yogadan biraz bahsedelim mi? Yoganın etkileri nasıldır hayatımıza?
Yoga'nın etkileri, ağrılarımız diner. Daha bir kolay seyahat edebiliyoruz meditasyonda. Yoga yardımcı oluyor. Hani diyoruz ya buram ağrıyor, oram ağrıyor. Mesela ben şeker hastasıyım. Yogayla ben düzeltiyorum ve ben şu anda insülin kullanmıyorum.
Çok güzel.
Evet, yoga, E F T ile bunu dizgin edebiliyorum.
Süper.
İnsülin kullanmıyorum ben.
Çok güzel. Bu, bu çok güzel bir mucizevi bir durum aslında baktığınızda.
Evet. Çünkü inanıyorum. Çünkü bunu başarabileceğime inanıyorum. Ve bilinçaltıma gece yatıyorum ya, diyorum kendime, sen bunu yaptın.
Hayatta her şey inanç örgülerimizle ilgili.
Hani yarın yapacağım şey bugün yapmış gibi söylediğim şekilde ve o şekeri orada sabit duruyor.
Çok etkileyici, çok güzel. Meditasyondan bahsedelim biraz da.
Meditasyon e, müzikleri var biliyorsunuz, e, bu dünyaca çok ünlü şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Meditasyonla neler yapabiliriz? Meditasyonla aşk acısını geçirebilirsiniz. Meditasyonla bir erkeği hayatınıza çekebilirsiniz. Meditasyonla milyoner olabilirsiniz. Loto kazanabilirsiniz. Meditasyonla mucize şeyleri yapabilirsiniz ama doğru yapıyorsak. O meditasyonun e, oturma şekli var, nefes alma verme şekli var. Bu kuralları var, belli bir kuralları var. Baş, diyafram nefesiyle başlıyoruz. Sonra e, ya bazen uzanabiliyoruz, bazen oturuyoruz. Farklı farklı pozisyonlar. Yani ne istiyoruz ona göre meditasyona girdiğimiz zaman günde on beş dakika kendimize ayırdığımız zaman bir iki ay sonra var ya, mucize üstüne mucize yağıyor gerçekten.
Çok güzel. Peki yoga ve meditasyon farkı nedir bu durumda?
Ee, yoga daha çok spor şeyinde geçiyor. Bu meditasyon ruh, beyin, meditasyon tamamen her şeyinize, içindeki kan, damarlarınız, her şey farklı çalışıyor. Ve dünya umurunuzda olmuyor inan ki. Mutlu, mutluluktan uçuyorsunuz, mutlusunuz yani.
Yoga ile farkı?
Yoga daha çok şey, spor. Mesela zayıflayabiliyoruz yogayla, vücudumuzu rahatlatabiliyoruz. Ama meditasyonla ruhumuzu rahatlatıyoruz. Sadece fark o.
Çok güzel. Ee, bir de niyet belirleme denilen bir olgu var değil mi?
Evet, niyet, nasıl dua ederken niyet ediyoruz.
Meditasyon öncesinde.
Meditasyonun önce de öyle belli bir meditasyonlarım var. Ama istiyorum, gelsin gibi kelimeler kullanmıyorum. Yani kullandırtmıyorum benimle beraber çalışan arkadaşlarıma. Var, aldım. Ben ev aldım, üç artı bir aldım. Yani adresine kadar yazdırtıyorum mesela.
Hı hı.
Öyle niyet ediyoruz. Evren detay seviyor çünkü.
Ne kadar detaylandıralım?
Detaylı olacak. Ee, şöyle,
Bilmediğimiz bir şeyi ne kadar detaylandırabiliriz?
mesela çocuk sahibi olmak isteyen insanlar çocuk sahibi olamıyorlar ya, hani sağlıklı ama çocuk olmuyor. Neden olmuyor biliyor musun? Psikolojik olarak benim çocuğum olmayacak diye kendini ikna etmiş. Şimdi doğru istemiyor. Benim sağlıklı bir bebeğim var diyecek bunu her gün. Gece, gündüz, sabah, akşam diyecek bunu. Bu sefer beyin bunu inanmaya başlayacak ve siz çocuk sahibi olabiliyorsunuz. Tabii ki e, farklı bir problemleri yoksa. Çünkü psikolojik olarak etkileniyoruz. Psikolojik olarak hamile kalmama engelliyor. Yani bana da öyle olmuştu. Ben çok geç anne oldum çünkü.
Çok güzel.
Evet.
Peki, eee, nasıl bunu belirleyebiliriz? Yani, eee, meditasyona ihtiyacımız olduğunu nasıl bilebiliriz?
Mesela ruh çok yorgun, vücut yorgun, devamlı uyuma ihtiyacımızı duyuyorsak. Çünkü insanların gözü, bize bakan gözleri bize zarar verebiliyor, bizi yokuşa çökebiliyor. Bunu insanlara izin vermemeliyiz. O yüzden devamlı şey diyorum, evde defne yaprak yakın arkadaşlar, en basiti diyorum.
Evet, bu çok güzel bir etkisi var değil mi?
Evet, en basiti.
Bunu daha önce ben de duymuştum.
Ben çocuklar sabah okula giderken hemen şey defne yakıyorum ki çocuklarım dersi başarılı geçsin, sınavları güzel geçsin, çocuklarım korunsun. Yani bunda e, sihir bir şey yok. Defne yaprağı Allah bize bahşetti bir ağaçtır ve onu her şeyden bizi koruyor.
Hı hı.
Evdeki bütün kötü enerjini temizliyor.
Çok güzel. Daha çok dilek dileyip yakmakla ilgili değil mi?
Hepsinde kullanıyorum ben defne. Saçıma bile dökebiliyorum.
Çok güzel.
Evet, çünkü o bizi koruyor.
<chuckles> Peki yaşadığınız farklı olaylar var mı? Danışanlar, onların hayatları, yardım isteyenler, böyle mucizevi değişiklikler yaşayanlar sonrasında.
Ev var. Şimdi mucize altı ayda kırk kilo veren biri var diyet yapmadan. Bu gerçekten mucize.
Çok güzel. kırk kilo altı ayda.
kırk kilo verdi. Hala vermeye devam ediyoruz.
Çok iddialı bir rakam.
Diyet yapmıyoruz. Çok yani ben zaten her yerde anlatıyor. Diyorum ki daha tam çıtır o. Sonra <laughs> diyorum hani çünkü nazar olmasın.
Süper.
Hani korkuyorum o göz ona biri der ki Aa, ben yapamadım bu yaptı demesin. Yoksa kilo durur.
Hı hı.
Kilo durmaması için. Ve bunu nasıl yapıyoruz biliyor musun? Duş jeliyle. Rune yazıyoruz. Sadece rune rakamları yazıyoruz ve bitiyor. O duş jeli kullanıyor aylarca.
Çok güzel.
Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Yani sihir yok, şey yok, hiçbir şey yok.
Başka örneğimiz var mı? kırk kilo altı ayda çok iddialı.
Başka örneği, o çok güzel. Onun üstüne şimdi sigara içmeye çalışıyorum.
Çok iyi.
Bıraktırmak için. Sadece bayağı bir biraz uzadı. Çünkü çalışmadan paylaşmıyorum insanlara. Kendim üstüme deniyorum.
Hı hı.
Ondan sonra insanlarla paylaşırım. Hani bir zarar görmesin.
Başka, evet, bir iki tane yuva kurtardık, ona da çok mutluyuz.
Çok güzel.
Mesajları hep saklıyorum, <laughs> hiçbiri silmiyorum.
Onlar da sizin mutluluklarınız değil mi?
Tabii ki yani sabah gözümü açtığım zaman telefona baktığımda yazdıklarını inanılmaz beni mutlu ediyor ve uçuyorum evde.
Enerjinizi iyi yönde kullanmak, bunun farkında olmak, insanlara anlatmak, bunu akse ettirmek hepsi, eee, güzel detaylar.
Enerjiyi güzel verebiliyorum. Çünkü şöyle bir şey var bende. Her insanın mutlu olmasını istiyorum. Mutlu olmasını istediğim kişiler mutlu oluyorlar benimle beraber. Güzel enerji verebiliyorum. Ama Allah korusun birine kırılmıyor. <laughs> Ama katiyen şey enerji falan göndermiyorum ama daha çok bilemiyorum bu Allah'ım, ben evrene Allah'a hep gün teşekkür ediyorum. Çünkü ben mutlulukla beslenen insanım ve bu benim için çok büyük bir ödül yani. Bilmiyorum yani.
Harika. Biraz da nazardan bahsedelim mi? Nazara bakış açınız nasıl?
Evet, o var evet maalesef. Onu
Var mı böyle bir şey? Nasıl önleyebiliriz? Ne yapabiliriz?
var. Olmaz mı? Var, inanılmaz şekilde var hem de. Şey, filkete diyorum ben aslında. E, toplu iğne olarak da adı geçiyor. Onun üstüne bir çalışma yapıyoruz. Evdeki perdeleri takıyoruz. Siz içinde takıyorsunuz ve hiçbir şey olmuyor. Ve defne yaprağı tabii ki de.
Nazar boncuğu işe yarar mı peki?
Hayır, hayır.
Yaramaz mı? Genelde onları kullanırız ya.
Bak ben Hindistan'dan da, e, Hindistan biliyorsunuz meditasyonun da olduğu yerdir.
Evet.
Oradan da eğitim alıyorum ve çok iyi bir hocadan eğitim alıyorum. Nazar boncuğu daha çok nazar çekiyor maalesef. Yani bebeklere takmamaları lazım.
Gerçekten mi? Aslında bilincinde olarak süslü bir şey takıyoruz. Daha da çok nazar çekme mantığı doğru olsa gerek böyle bir durumda.
Daha bir sade kolye taktığın zaman onun üstünde bir ritüel var. Korunuyorsunuz.
Peki doğru niyetler oluşturabilmemiz için bize pratik yollar gösterebilir misiniz?
Doğru niyetler evet, defter çok. Mesela evlenmek, araba sahibi, ev sahibi, bebek sahibi olmak istiyorsanız onu almışsınız. Şu anda varmış gibi on yedi saniye şey yapıyoruz, çalışma yapıyoruz. Tabii sonra altmış saniye, doksan saniye gidiyoruz. Çünkü baştan on yedi saniyede zor geliyor insanlar. O araba biniyormuşuz gibi mesela. Ben danışmanımla nasıl yapıyoruz? Beraber hayal ediyoruz. Biz o marka arabada şu anda oturuyoruz ve tur atıyoruz onunla beraber. Sevdiğimiz müziği dinliyoruz falan böyle. Şehir içine tur atıyoruz. Ve bunu bilinçaltı inanmaya başlıyor. Bilinçaltı inanmaya başladığı zaman o bir yerden geliyor. Mesela bir insanın babası hediye etti. Çok araba istiyordu. Çalışma yaptık. Teona biliyor musun? Babam bana araba hediye almış dedi. Çığlık çığlığa bağırıyordu. Hani bu çok güzel bir şey. Çünkü neden? Kendi inandı. Sonra bilinçaltı inandı. Evren onu verdi. Evren bize her şeyi veriyor. Bu inanılmaz bir şey.
Çok güzel ve bunu, bu enerji akışını doğru kullanmamız gerekiyor.
Doğru kullanmamız gerekiyor ve evrende kötü bir şey göndermememiz lazım.
Niyetlerimiz,
Yoksa geliyor.
niyetlerimiz ve bakış açımız o yüzden çok önemli değil mi?
Aynen. Ama en önemlisi bu tür çalışmaları yaptığınız zaman kalbiniz de çok önemli.
Bakalım kalbiniz ne kadar temiz. Önce onu bakıyorum.
Çok güzel söylediniz.
Evet, herkesle çalışmıyorum o yüzden.
<chuckles>
Ücret de hani benim danışmanlarım söyler zaten, hani alma verme dengesi yaptırtıyorum. Bugün kediyi doyurur musun bu ritüelden sonra? Kuşu doyurur musun? Köpeği doyurur musun sokakta diye. Gidiyorlar yapıyorlar bunu. Bana da resimler yatıyorlar. Bak bu ritüelden sonra kedi köpek doyurduk diyorlar.
Çok ince düşünceler bunlar ama çok güzel.
Evet. Yani şey değil bu. Daha bir farklı çalışmalar yapıyorum aslında biraz. Ve hepsini çok seviyorum.
Anlayabiliyorum.
Gruptakilerim hepsini çok seviyorum. Buradan onları öpüyorum. Hepsi çok güzel kadınlar.
O insan sevgisi farklı bir şey ve güzel insanları da ayırt edebiliyorsunuz zaten hemen. Eee, ve onun üzerine bir şeyler koyabilmek, onların hayatlarındaki birtakım uygun olmayan ya da rahatsız edici detaylara yön verebilmek, daha iyiye çevirmek, bu konuda yardımcı olabilmek çok güzel bir etki değil mi?
Veriyorum tabii ki. Çünkü
Sizin hayatınıza da etkisi güzel.
çünkü bilip bilmeden bazı çalışmalar yapıyorlar. Onu onlara dönüş zarar. Mesela mıknatıs. Mıknatısla çalıştığınız zaman çok ciddi zararlar veriyor ve bilim bilmeden yapıyorlar. Sayfalardan alıyorlar bunları, yapıyorlar ve ben aylarca uğraşıyorum sonra bunu düzeltmek için.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, bir şeyleri yapmadan doğru kişi bulmaları çok önemli.
Kesinlikle. Ancak, eee, kişi de, eee, danışacağı ya da üzerine konuşacağı konuyu gerçekten kalp gözüyle görebiliyor ya da hissedebiliyor değil mi?
İşte bana öyle bir şey var, çok rahat anlatıyorlar bana.
Karşı tarafta.
Ben de şaşırıyorum. Bir saat oluyor tanışalı ve bütün hayatını bana döküyor. Bu, bu nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
O çakralarınızın, enerjinizin açıklığı ve güzelliğinden muhtemelen.
Ve iki varsın, iki varsın. Bu beni çok mutlu ediyor.
Bu arada biz de burada arkadaşlarla Teona Hanım'ı görünce hemen kendisiyle konuşmaya başladık anında.
Evet.
Bizler de dertlerimizi anlatmaya başladık arka tarafta.
<laughs>
Gerçekten, e, e, ortama girdiği anda enerjiyi nötrleyen ve sizi mutlu kılmaya yönelik hissiyatlar veren biri. Yani bu, bu, bunu hissediyorsunuz direkt olarak kendisini gördüğünüzde.
Teşekkür ederim.
O yüzden bolca sıklıkla aramızda sizleri görmek isteriz olabildiğince.
İnşallah. Ben de isterim.
Peki, e, günlük meditasyonların ne sıklıkla ve ne kadar süreyle yapılmasını tavsiye edersiniz?
Böyle bir çalışmalar var. on dört gün veriyorum, yirmi bir gün veriyorum, otuz üç gün en güzeli oluyor. Tamamına varıyoruz ama
Biraz uzun bir zaman değil mi otuz üç gün?
ama öyle istekleri var ki <laughs> mümkün değil bir günde.
Ne istiyorlar mesela o kadar fazla birden ne istiyor olabilirler?
Mesela milyonlar istiyorlar ve geçen biri yapıyoruz.
Bunun için loto çalışması mı yapılıyor sonrasında?
Mesela onlara yapıyoruz. Şey, üç ay sonra birinin lotosu otuz bin T L vurdu ama hiçbir zaman vurmamıştı. Bu büyük başarıydı. Ama insan gerçekten zengin olmak istiyorsa önce zengin olduğunu inanacak. Onu bir inanacak, ağlamayacak.
Kesinlikle.
Yok bu yok. Yok dedin mi zaten bitti.
Saat beşte kalkacaksınız ama arkadaşlar söylüyorum, saat beş.
Meditasyon çalışması için beşte.
Evet, saat beşte kalkmamalıyız. Çünkü alfa delta'ya geçmeye yapıyor ve o anda bizim her yerimiz açık oluyor ve ben zaten enerji veriyorum o saatte de söylüyorum ki bu saatte benden enerji gelecek.
O saatlerde edebiyatla ilgilenmekten aşırı keyif alıyorum geceleri uyandığımda.
Haberin olsun diyorum. Çok güzel.
Her gece uyanmıyorum ama, eee, olduğunda müthiş bir, eee, edebiyat aşkıyla sürekli, eee, dü-, ünlü düşünürlerin bakış açıları vesaire bunları dinliyor ve izliyor ve okuyorum.
Ne kadar güzel.
Ve bundan acayip keyif alıyorum. Sonra yazmaya başlıyorum mesela.
Çok güzel. Ben de aynı şekilde kitap yazıyorum. Şimdi ona bir şey oldu.
O zaman yakında kitabımız geliyor.
İnşallah çok isterim ama şey oluyor böyle, inan ki deseler yirmi saat çalışıyorum.
Buradan he-, haberini vermiş olalım.
Bakalım <laughs> hayırlısı. Bakalım.
Çok güzel.
Yani insanlar zengin olmak istiyorsa, gerçekten milyonu kazanmak istiyorlarsa mutlaka alışkanlık hale getirsinler. Saat beşte ayakta olsunlar ve belli çalışmalar yapsınlar. Bu gerçekten.
Bunu tekrarlayalım o zaman.
Evet, ben senelerdir üçte, beşte kalkıyorum.
Peki benim anlamadığım neden edebiyat mesela? Bunu bana açıklayabilir misiniz?
Onu evrende demek ki size haz- bir iş hazırlanıyor onunla ilgili de o yüzden. O size bir mesaj.
Çok güzel söylediniz.
Evet, o size bir mesaj.
Çok mutlu oldum şu anda.
Şimdi onu hissettim.
Başka konular değil, başka konular edebiyat.
Onu hissettim şu anda. Evet, çünkü onunla ilgili bir çalışmanız olacak gibi geldi bana. Büyük bir çalışma.
Çok güzel, mucizevi bir insansınız.
Evet.
Gerçekten bunu <laughs> söylemek isterim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, peki anı neden yaşamalıyız? Anı yaşamak denilen bir olgu var. Artık herkes sıklıkla bahseder oldu, sohbet eder oldu. Ee, ya da önce her bir sorunda anı yaşamaktan bahsediyoruz. Bu sorunları ötelemek değil mi aslında anı yaşamamız?
Hayır değil. Tam tersi.
Nedir anı yaşamak? Bize anlatır mısınız?
Ruhunuz rahatlat. Şöyle bir şey. Mesela yarın bir ödemeniz vardır ve hiçbir yerde bulamıyorsunuz, çare bulamıyorsunuz. Bugünden düşünüyorsunuz. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Kalbiniz, karaciğeriniz, akciğeriniz, beyniniz, gözleriniz hepsi yani on sene daha ötede yaşlanıyor. O yüzden yarın ödeme saati geldiğinde o zamana harekete geç. Bugün onu düşünme. Bugün daha bir rahat nefes al. Bunları yaparsan, yarını bugün düşünmezsen, evren sana yardım ediyor. O işi halledebiliyorsunuz bir şekilde. Ya para geliyor, para gelmezse karşı tarafı size anlayışlı oluyor.
Anı yaşamak <clears throat> farkında olmak gibi bir şey mi o zaman?
Farkında olmak için.
Böyle mi anlamayı, anlamalıyız?
Şimdi yarın için bugün ben ağlarsam benim bütün vücudum iflas edebilir ve kaç ay sonra belli bir hastalıklarım çıkabilir ve değmez. Yani ödemem var, tamam canım sağ olsun. Yarın halledebilirim gibi.
Ee, peki anı yaşamakta zorlananlar için neler önerirsiniz? Onların ruhları biraz daha kayıp değil mi?
Çok.
Anda değilse zaten bir sorunu vardır, boş vermiştir.
Benim en çok uğraştığım şey nedir bilir misiniz?
Nedir?
E, bu evliliklerle eşler e, gerçekten kadınlarımız çok eziliyor ve ben bir gün galiba canlı yayın çıkıp çığlık çığlığa bağırasım var bazı.
Hı hı.
Kadınlar çok eziliyor. Ama o erkekleri yetiştiren de kim?
kadınlar. Ben çok karşıyım. Oğlum, paşam, sen her şeye layıksın. Ben ona çok karşıyım. Bak benim erkek çocuğum yok. Ama kızlarıma devamlı şey söylemeye çalışıyorum. Anneciğim, matematiği öğrenebilirsin, Türkçe öğrenebilirsin, İngilizce öğrenebilirsin ama vicdanı, davranışın. Okula gidiyorum ya, demiyorum çocuğum matematikte kaç aldı. Hocam davranışı nasıl? Arkadaşlarına karşı saygılı mı?
Bakış açısı.
Size karşı terbiyeli mi? Bunları soruyorum. Gerisi sonra canın sağ olsun. Hani önemli olan çocuğumun terbiyeli, vicdanlı ve topluma saygılı olması. Bu ben çok,
Bunların hepsinin temelinde aslında kocaman bir insan sevgisi var içinizde.
evet.
Farkındasınız değil mi?
Lanet olsun içindeki insan <laughs> sevgisine diyeceğim.
<chuckles> Yok olmasın, çok güzel olmuş.
Yok yok işte onu şey, bakın ben beş dil biliyorum.
Sizi bambaşka bir enerjiyle bürümüş bu durum.
Ben beş dil biliyorum ee, ve beş yüzden üstü kitap okudum. Hala da okumaya devam ediyorum.
Bu da anlayış seviyenizin diğer insanlara göre daha yüksekte olduğunu anlatıyor zaten.
Benim annem, benim annem gerçekten farklı bir kadın.
Çok güzel.
Ve onun kızı olduğumu gurur duyuyorum ve ben çocuklarıma aynı şekilde davranmaya çalışıyorum.
Hı hı.
İnşallah annem kadar başarılı olurum.
Anı yaşamakta zorlananlar neler yapsınlar peki?
Belli bir çalışmalar yapacaklar onlar. Kendini ikna edecekler. Toplum ne dediğini bakmayacak.
Hı hı.
Bir beş dakika.
Bir toplum algısı var değil mi?
Bir beş dakika özel bir odaya girsin, bir beş dakika kendi ne istediğini sorsun.
Böyle bir şey söz konusu.
Kendi ne mutlu ediyor diye sorsun. Ondan sonra belli bu çalışmalardan sonra zaten anında kalıyor ve anı mutluluğu yakalayabiliyor kendi.
Bu da mindfulness'le eşdeğer bir durum zaten.
Evet, kendi kendine yapıyor bu sefer. Çünkü hoşuna gidiyor. Çünkü bakıyor ki ruhu nefes alıyor, vücut nefes alıyor ve bu beş dakika on dakikaya çıkıyor, yirmi dakikaya çıkıyor. Ve ben evde kendi kendime de gülüyorum. Mesela bazen çünkü mutlu ediyorum kendimi.
Çok güzel.
Kendimi mutlu etmek zorundayım çünkü iki tane kız çocuğu yetiştirmek zorundayım.
Çok güzel düşünüyorsunuz. Gerçekten sizi tanıdığıma çok sevindim.
Ben de
Eee, çok farklı bakış açılarıyla ruhumuzu büyülediniz.
ay, teşekkür ederim. Sizin kalbiniz çok farklı yatıyor şu anda.
Çok güzel.
Gerçekten inanılmaz iyi bir insansınız. Bunu hissedebiliyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Üniversiteli gençlerimiz nasıl ders çalışsınlar, hayatlarına, geleceklerine nasıl baksınlar?
Ya sistem çok kötü.
Onlara önerileriniz de önemli bizim için.
Testte birbirine şey çocuklar çok zorlanıyor. Üniversite gençlerin daha bir kafası rahatlaması gerekiyor öncelikle. Bu sınavı geçebileceğine inanması gerekiyor. Stres yapmamaması gerekiyor. Önemli olan o. Ben bunu yap- yaparım, yaptım da diyecek ve her şey yoluna girecek.
Tamamdır.
Yani gençler aynen o anda kalın.
O zaman dikkat ediyoruz düşüncelerimize.
Yarın sınavın var, eyvah. Yok öyle bir şey. Çünkü onu geçemezsin. Bugün ağlarsan o sınavı geçemezsin.
Sakin kalmak çok önemli diyoruz.
Kesin ben onu yaparım ya. Çok kolay. Ben onu başarabilirim.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Teona Hanım. En kısa sürede sizleri tekrar ağırlamak isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Çok daha konuşacağımız farklı konular da vardır umarım.
İnşallah. Evet var.
Çok genel olarak konuştuk, detaylı konuşmadık.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet sayın seyirciler, bir yayının daha sonuna geldik. Meditasyondan ve ezoterikten bahsettik. TEONA Durmaz bizlerle birlikteydi. Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Gün içerisinde yayın akışımız devam ediyor olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın.